Horobox T V'den herkese tekrar merhaba. Bugün yeni bir saat incelemesiyle değerli dostum Burak Bayram ile kamera karşısındayız.
Merhaba. Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya bu değerli dostum işini eskittiniz kardeşim.
E, zaten biz de özellikle çok hoşumuza gitti.
<chuckles> Ben, ben onu soru cevap da söylüyordum.
E, hem eskittik ama takipçilerden de öyle bir aramızda geyik oluşmuş. Yani bir, birkaç tane pozitif geri bildirim aldım.
Evet, fark ettim.
O yüzden değerli dostum lafını söylemeden geçemiyorum.
Peki. Tamam, okey.
E, şimdi başta artık e, ismine çokça <laughs> alışkın olduğunuz bir isim var. A B T Saat. Teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Bize bugün incelememiz için Vulcain Skindiver'ın özel mor kadranlı bir versiyonunu yolladı. Bu söylemlerim acaba biraz böyle ya bunlar da sürekli reklam içerikli videolar çekiyorlar gibi bir samimiyetsizlik ifade ediyor olabilir mi? Ne dersin?
Yani zannetmiyorum. Sonuç itibariyle aslında işin sürekliliği açısından tabii ki bizim bu tür çalışmalar yapmamız kadar normal bir şey olamaz. Ürün incelemesi yapan tek mecra da biz değiliz ama elimizden geldiği kadar pozitif ve objektif bir şekilde yaklaşmaya çalışıyoruz mevzuya. Açıkçası ben bunda bir kötü bir his olacağını düşünmüyorum. Fakat tabii bazı yorumları, e, görüyoruz. Onun için de diyebilecek bir şey bence yok.
Neyse, elimizden geldiğince objektif ve sivri dilli bir şekilde e, videoyu evet devam ettirirsek herhalde istenilen e, o samimiyeti yakalarız.
Sivri dil kısmı sende. Hı.
Şimdi benim üzerime yapışmış bir böyle teknik bilgiler e, ansiklopedisi e, yaftası var, sıfatı var.
Evet. Tamam. Tamam.
Ben bundan bu videoda kurtulmak istiyorum. Te-, işin teknik kısmını e, bilgilendirmeyi sana bırakıyorum ve saatin benim bileğimde bende yarattığı hislere odaklanacağım sadece müsaadenle.
Tamam. Tamam, tabii müsaade ediyorum.
O yüzden <laughs> seninle başlayalım.
Tamam.
Vulcain Skindiver, biraz tarihçe, biraz modelin gelişimi.
Hı hı.
Nereden geldik, nereye gidiyoruz?
Vulcain öncelikle oldukça köklü bir marka. bin sekiz yüz elli sekizde La Chaux-de-Fonds'da kuruldu. Bu bizim oldukça aşina olduğumuz bir yer. İsviçre'de saat üretimi ya da saat markalarının doğduğu yerler zaten sınırlı. Ee, burası da onlardan biri, farklı markalardan biliyoruz. Ee, açıkçası çabuk bir yükseliş kaydetti diyebiliriz. Markanın aslında saat terminolojisinde kendine en fazla yer bulduğu modeli bin dokuz yüz kırk yedi senesinde çıkarttığı Cricket modeli. Cricket'ın özelliği de dünyanın ilk düzgün çalışan diyeyim, ondan sonra güvenilir bir şekilde vazifesini yerine getiren mekanik alarmlı saati olması.
Ya bu mekanik alarm deyince lafa gireceğim, kusura bakma.
Tabii.
Ee, Jaeger'in meşhur Memovox e, kalibresi ve onun işte bulunduğu modeller hep benim aklıma geliyor ama Cricket öyle bir hem Vulcain tarihiyle hem de mekanik alarm komplikasyonuyla özdeşleşmiş ki senin o yüzden o güvenilir lafın ekstra hoşuma gitti.
Evet. Hı hı. Doğru.
Çünkü bugün hala varlığını müthiş bir başarıyla korumaya devam ediyor.
Kesinlikle.
O yüzden yani ses çıkaran komplikasyonlara karşı özel bilgimiz var biliyorsun.
Evet. Hı hı. Doğru.
E, mekanik alarm da bunların içinde en ulaşılabilir ve en hakikaten dediğin gibi güvenilir, uzun yıllar problem çıkarmadan kullanılabilecek olan komplikasyonlardan bir tanesi.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden Vulcain'in de benim aklımdaki yeri diğerlerinden biraz daha farklı.
Peki o zaman bir sonraki soru cevapta ben sorayım. Poor man's, e, <chuckles> minute repeater acaba bir mekanik alarm mıdır diye.
Vallahi Minute Repeater diyemeyeceğim. Konuyu dağıtmayalım ama Poor Man's kısmına da katılamıyorum.
Hı hı.
Çünkü fiyatlar Vulcain e, koleksiyonu içinde de en yüksek seviyedeler.
Doğru.
Yani bileğinize Taktığınız mekanik olarak ses çıkaran bir oyuncağınız varsa ucuzluk kelimesini o yan yana koyamıyoruz maalesef.
Hı hı. Doğru. Bu arada tabii Cricket'ın e, öneminde bir altını çizmemiz gereken nokta daha var. O da President's Watch kısmı. Amerika Birleşik Devletleri başkanlarının birden fazlası diyeyim, Vulcain Cricket kullandığı için başkanların saati diye de bir takma ismi var Cricket'ın.
Ya bu başkanlar saat sektörünü bayağı bir etkilemişler.
Değil mi? Kimi saat, kimi bilezik.
Bilezikler, evet, kimi komplikasyonlar, kimi modeller.
Doğru.
Bizimkilerin acaba böyle bir etkisi olur mu?
Bilemiyorum ama tarihe yön veren figürlerin tabii ki e, moda veya ne bileyim stil, tarz ihtiva eden ya da bunları yansıtan objeler konusunda bazı unsurlara konu olmaları aslında çok da e, garipsenecek bir durum değil.
Bilemiyorum. Göreceğiz.
Yani onların otoritesini ve gücünü düşünecek olursak aslında hiç de garip gelmiyor bana.
Doğru.
Markanın tarihinden en azından biraz bahsettim. Biraz da Skindiver konseptinden bahsedeyim. Sonuç itibariyle dalgıç saatlerini zaten hepimiz artık çok iyi biliyoruz. Yani ortalamanın biraz üzerinde e, saat bilgisi olan kullanıcılar dalgıç saatleri konusunda ve bunların özellikleri konusunda haizler. Skindiver ise bin dokuz yüz ellilerin sonu altmışların başında bence analog dalgıç saatlerinin, klasik dalgıç saatlerinin e, altın çağı diyebileceğimiz, hemen hemen her markanın bu konuda birbiri arkasına yenilik yaptığı, yeni modeller çıkarttığı dönemde kullanılan bir deyim. Tabii scuba dive, yani gerçek manada derin dalış saatlerinin gelişmesinin yanı sıra amatör dalgıçlar için ya da suyun altında biraz vakit geçirmek isteyenler için veya su sporları yaparken saatine bir şey olacak mı diye korkmak, korkmamak için, yani bu konuyu güvenle saatinle birlikte suda kullanabilmek için yapılmış bazı saatler var. Bunların su geçirmezlikleri derin dalış saatlerine göre görece daha düşük. altmış metrelerde, yetmiş metrelerde olan modelleri de var. Bu modelleri kompakt yapıları, görece düşük su geçirmezlik değerleri ve e, ulaşılabilir fiyatlarıyla Skindiver deniyor. Vulcain'in de bu konuda bir örneği var. Aslında bugün inceleyeceğimiz örnekte kadran rengini tenzih edersek onun e, yeniden üretimi diyebiliriz.
Şimdi bu Skindiver konsepti benim için daha bir anlamlı.
Hı hı.
Dalgıç saatlerin zaten gündelik hayatta ne kadar kullanışlı olduğunu, işte, e, günlük kullanım koşullarının yıpratıcı etkilerinden görece daha az etkilendiğinden falan defalarca bahsettik.
Evet. Kesinlikle.
Fakat çoğunlukla yüksek su geçirmezliğe sahip saatlerdeki bu ekstra kalınlık, e, birazcık konforu düşürüyor.
Hı hı.
Ve herkesin, yani hatta, e, dalgıç saati kullanıcılarının belki yüzde doksan dokuzunun belki daha fazlasının bu kadar yüksek bir su geçirmezlik değerine aslında ihtiyacı yok.
Doğru. Hı hı.
Dolayısıyla Skindiver böyle, e, çok hassas bir noktada iyi bir denge yakalıyor gibi hissediyorum. E, hem evet yeterince güvenilirlik, yeterince dayanıklılık ama görece daha yüksek konfor.
Bence de. Tabii. Hı hı.
Orada yani sanki markalar yeterince bu Skindiver konseptini ele almıyor mu ya da üzerine gitmiyor mu? Bunun da sebeplerini biraz <laughs> irdelemek istiyorum bir noktada. Şu anda değil tabii ama sanki hakkı yenen bir kategori gibi hissediyorum.
Yani tabii ama şöyle bir şey var. Aslında eee, Burada olayın kronolojik olarak teknoloji açısından gelişimine bakmak lazım. Yani sonuçta Skindiver mevzusu, e, yüksek su geçirmezlik içeren saatler var. Bir de yanına bunu yapalım diye değil, aslında dalgıç saatlerinin doğal gelişimi konusunda bir basamak olduğu için yapılmıştı.
Evet. Yapabildiğimiz buydu. Doğru.
Yani günümüzde Skindiver modeli varsa eğer bilin ki o marka geçmişteki bir modelini günümüze taşımak için bu konsepti kullanıyor. Yani sonuçta bugün üç yüz metrelik su geçirmezlik yakalamak giriş veya orta seviye bir marka için çok da büyük bir problem değil. Dolayısıyla aslında Skindiver eskiden hakikaten Doruk'un söylediği gibi yapabileceğimizin en iyisi olduğu için varken şu an sadece nostaljik bir dokunuş ya da o tasarımı yeniden günümüze taşımak için yapılan bir, e, unsur ya da bir konsept diyebiliriz.
Hı hı.
Şimdi saatin teknik detayları bana mı gelmiş durumda?
Yani sen e, sayılarla konuş. Ben o sayıların bende ne anlam ifade ettiğini biraz daha açıklamaya çalışacağım.
Hı hı. Anladım. Ee, şimdi öncelikle Skindiver konseptinin vazgeçilmez değerlerinden kompakt tasarım bu modelde var. Çünkü kasa otuz sekiz milimetre.
Doğru. Evet.
İkimizin de çok hoşuna gittiğini söyleyebilirim burada.
Şimdi e, ekran karşısında Burak Bayram küçülmüyor. Ben gittikçe genişliyorum. E, her seferinde izlediğimde kendim de bundan rahatsız olmaya başladım. Bileklerim de haliyle genişlemeye başladı.
Hı hı.
Şu an böyle çevresi on dokuz buçuk santimlere varan e, bileklerim var. otuz sekiz milim birazcık küçük gelir diye umuyordum. E, daha doğrusu öyle bir işte e, endişeye sahiptim ama koluma taktığımda benim gibi büyük bileklilerin de rahatça taşıyabileceği bir saat.
Evet. Hı hı.
Rahatlıktan kastım zaten her saati rahatça taşıyabiliyorum. Büyük bir bileğe konmuş küçük bir saat gibi durmuyor en azından.
Evet.
Bunda da gerek boynuz tasarımı gerekse özellikle bu saatte kullanılan bileziğin, ki birazdan detaylarına gireceğim bu bileziğin, etkisi büyük.
Hı hı.
Ama merak etmeyin, yani oldukça ince sayılabilecek işte on altı on yedi santim bileklerinizde varsa bu saati yine konforla taşıyabiliyorsunuz.
Doğru. Hı hı.
Çünkü lug to lug ölçümüz nedir?
kırk dört milimetre.
kırk dört milim bence otuz sekiz milimetrelik bir çapa göre yani harikanın da ötesinde e, birazcık böyle sınırları zorlamışlar.
Harika. Hı hı.
Şimdi bunu nasıl yapmışlar, diğerleri niye yapamıyor gibi bir böyle soru işareti oluşabilir. Saatin dikkat ederseniz zaten kasanın bitiminden boynuzların ucuna kadar olan mesafe oldukça kısa. Bileziğin ya da kayışın bağlandığı yer aslında boynuzların epey ucunda. Şimdi bu saatin özellikle bilezikli modellerinde end link dediğimiz o atkı ilk parçanın oldukça kısa tasarlanmasına sebep oluyor.
Evet.
Bu bir dayanıklılık veya kullanışlılıkla ilgili bir fark yaratmıyor. Sadece görsel olarak saatin bileğinizde biraz daha kompakt durmasını sağlıyor.
Hı hı.
Vulcain de burada tercihini böyle bir tasarımdan yana kullanmış. O yüzden orada konfor ve e, görüntüde e, nasıl diyeyim işte güzel oranlar kısmına bir tik attım.
Güzel oranların lafı geçmişken ben üzerinde bin dokuz yüz altmışların Skindiver modellerindeki plastik bombeli camları andıran bombeli bir safir kristal cam olmasına rağmen ve önde dönebilen bir bezel olmasına rağmen toplam kalınlığının on iki nokta iki milimetrede sınırlı kaldığını hatırlatmak istiyorum.
Şimdi bak bu on iki kısmı da önemli. Şöyle önemli.
E, genel olarak yan profilden saate baktığımızda bir orta kasa var. Özellikle dalgıç saatlerinde bir işte üst dönebilen bezel var. Belki üzerine taşan bir cam var.
Muhakkak. Hı hı.
Bir de bir arka kapak var. Buna yan taraftan baktığınızda bu üçlü yapının arka kapak, orta kasa ve bezel kısmının birbirine olan orantısı saatin bilekte ne kadar işte hacimli, yani yüksek, havaleli, evet doğru, daha doğru bir kelime oldu, duracağını direkt olarak belirliyor.
Evet. Yüksek, havaleli. Hı hı. Doğru.
Bu saate baktığımızda orta kasa dediğimiz kısım biraz daha ince tasarlanmış.
Hı hı.
Dolayısıyla saatin diğer kalınlık değerinin kalan kısımları arka kapak ve bezel kısmına yedirilmiş tabiri caizse.
Evet.
Bu da dediğim gibi işte on iki nokta iki milim, yani baktığınızda aslında işte dalgıç saatleri için birazcık böyle başlangıç seviyeleri gibi oluyor birkaç markayı es geçersek. Ona rağmen on iki nokta iki milimden daha hafif hissettiriyor bilekte. Bu anlamda da bir tık daha attım.
İçinde E T A yirmi sekiz yirmi dörde iki var. Bu arada İsviçre'nin güvenilir giriş ve orta seviye modellerinde sıklıkla rastladığımız bir kalibre. Öncelikle hala üretiliyor ve daha doğrusu hala dışarıya verilebiliyor olması ilginç. Bununla ilgili çeşitli yasal düzenlemeler var ama bir şekilde demek ki markalar edinebiliyor. Sonuçta Sellita S W iki yüz de bunun bir klonu. İçindeki versiyon otuz sekiz saat güç rezervine sahip olan versiyon. Dolayısıyla Sellita S W iki yüz ile aşağı yukarı tamamen ortak bir platformu kullandığını söyleyebiliriz. Güvenilebilir, sağlam, dakik, herhangi bir problemde servis vermesi gayet kolay ve parçalarına ulaşılabilir bir mekanizma. Açıkçası bu saatin içinde bence gayet iyi.
Geçen videoda bir kelime kullanmıştım. Çok sevdim onu.
Hı hı.
Teyide muhtaç bir bilgi olmakla birlikte.
Evet.
E, bildiğim kadarıyla E T A yeni mekanizma üretmiyor. En azından yani E T A yirmi sekiz yirmi dört adı altında e, üçüncü parti üreticilere bir mekanizma tedariği sağlamıyor.
Hı hı. Doğru.
Fakat zamanında yüz binlerce hatta milyonlarca üretilen bir kalibre olduğu için e, mekanizma toptancıları diyebileceğimiz şirketlerin ve şahısların elinde bu mekanizmalardan bolca var.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu markaların sahipleri, yöneticileri de zaten e, İsviçre saat sektöründe bağlantıları çok e, kuvvetli insanlar olduğu için mekanizmaya ulaşmakta, yedek parçaya ulaşmakta herhangi bir e, herhalde zorluk çekmiyorlar diye düşünüyorum.
Hı hı. Ben de öyle düşünüyorum. Çünkü başka markalarda da bu mekanizmayı görebiliyoruz.
Doğru, doğru. Ama tabii güzel olan kısım şu. Yani ola ki işte bir problem yaşadınız.
Hı hı.
Bahsettiğin gibi Sellita'dan hatta Soprot'tan direkt olarak parça transferi yapılabilecek olması da e, satış sonrası hizmetlerde başınızın ağrımayacağı anlamına geliyor.
Kesinlikle. Teknik detay kısmını iki yüz metre su geçirmezlikle birlikte bir <laughs> kenara bırakalım diyorum. iki yüz metre su geçirmezlik bu arada bin dokuz yüz altmışlarda üretilen bir skindiver için muazzam bir su geçirmezlik olurdu.
Doğru.
Skindiver olmazdı, ultra scuba diver falan denirdi herhalde <laughs> o dönemde, ama günümüzde on iki nokta iki milimetrelik ve gayet klasik görünümlü, ince, kompakt bir model bile rahatlıkla iki yüz metreyi yakalayabiliyor. Bu da saat teknolojisinin en azından sızdırmazlık konusunda ne kadar başarılı olduğunun tekrar altını çiziyor bence.
Ya sızdırmazlık çok ilerledi. Şimdi biliyorsun mesela yüz metreler bile böyle riskli derinliklerde artık kilitli tepe olmadan yüz metreye inebilen saatler gayet böyle piyasada evet yer alıyor.
Evet. Hı hı. Kesinlikle. Bir hayli var bu arada. Evet.
Tabii bu saat dalış saati standartlarında bir iki yüz metre olduğu için aslında iki yüz değil gerçekten iki yüz elli metre.
Hı hı.
Çünkü biliyorsun yazan değerin yüzde yirmi beş üstüne kadar emniyet marjı bırakılarak test ediliyor.
Evet. Doğru. Hı hı.
E, saatinizi güvenle e, artık bir oltanın ucuna bağlayıp e, okyanusun derinliklerine sallayabilirsiniz.
Peki. Şimdi, e, iki tane aslında üzerinde yoğunlaşmamız gereken unsur var. Bunlardan bir tanesi kadran, bir tanesi de bilezik. Hangisinden başlayalım sana sorayım.
Kadranla başlayalım çünkü bilezikte birazcık böyle göstermem gereken detaylar var.
Peki o zaman ben kadranla ilgili, e, biraz önce hazırladığım sorumu soruyorum.
Sona bıraktım. <laughs>
Mor yeni siyah mı Doruk?
Bak hiçbirimizin bir şey yapamayacağı, yani itiraz edemeyeceği, reddedemeyeceği bir gerçek var.
Hı hı.
Renkli kadranlar furyası. Bunun da mucidi belli.
Yüzde yüz kesinlikle. Evet.
Yani hiç diğerleri yok biz de yaptık falan diye alınmasınlar üzerine, mucit belli, kafasında tacıyla gezmeye devam ediyor.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
Morun bir özelliği var. E, tarihsel anlamda da biliyorsun işte bu kimyasal olarak e, renkler elde edilmeye başlanmadan önce mor rengi sadece böyle kraliyet aileleri, çok soylular, çok böyle özel durumlarda kullanılan bir renkmiş.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çünkü doğada en az bulunan ve elde edilmesi en güç ve stabil bir şekilde de muhafaza edilmesi en zor renklerden biri mor.
Doğru.
Dolayısıyla böyle soylular, işte e, yüksek mertebeden insanlar ancak moru e, giysilerinde veya bir takım eşyalarında kullanabilmiş.
Evet.
Tabii bu tarihsel <laughs> gelişim e, kimya teknolojisinin, e, kimyasal teknolojilerin, işte boyaların ilerlemesiyle başka bir noktaya evrilmiş.
Hı hı.
E, bu özellik özellikle böyle işte ören yerlerinde, tarihi eserlerde falan anlatılır.
Hı hı.
Hiç mora rastlamazsınız veya çok çok nadiren ya da sadece çok özel şahısların resmedildiği yerlerde mor kullanılmıştır.
Evet. Hı hı.
Bu bilgiye sahip olduktan sonra mor kadranlı bir saat belki bazılarının gözünde daha anlamlı olabilir.
Anladım.
Şimdi yeni siyah mıdır veya yeni işte popüler renk midir? Ee, her yıl artık farklı farklı renkler cezbedici olmaya başladı.
Evet.
İşte sarıyı gördük, pembeyi gördük, bordoyu gördük ki Horobox'ın Limited Edition modellerinde de bu renkli kadranlardan bolca faydalandık.
Evet. Doğru. Hı hı.
Ben burada açıkçası yani yeni siyah mıdır, işte yeni beyaz mıdır falan bu tarz böyle popüler kültüre adapte olma çabalarını bir kenara bırakıp sadece bu renk size hitap ediyor mu etmiyor mu? Ben ona odaklanmanızı naçizane tavsiye ediyorum. Mor benim çok sevdiğim bir renk. Saatimin kadranında görmekten mutlu olacağım bir renk miydi? Bu soruya şu saati <laughs> koluma takana kadar bir cevabım yoktu ama evetmiş.
Evet.
Başka mor kadranlı saatler almak ister miyim? Vallahi o konuda birazcık şüphelerim var. Çünkü daha önce de bahsetmiştim.
Hı hı.
Biraz böyle egzotik ve riskli bir renk. Dolayısıyla yani baştan aşağı mor giyinip sokağa çıkmayı falan düşünemem. Ama e, üzerimdeki işte küçük bir detayda mor rengine ulaşmak, orada mor rengini görüyor olmak evet hoşuma gidiyor.
Doğru.
Yılın üç yüz altmış beş günü morla gezer miyim? Açıkçası ondan da emin değilim. Ama zaten bu saatte bulunduğu kategoride veya benim bu saati işte kullanma e, şeklimi birazcık göz önünde bulundurursam zaten işte yeteri kadar mor kullanılmış, çok da dozunda kullanılmış ve bana göre de özellikle güneş altında şık duran bir mor tonuna ulaşılmış.
Hı hı.
Bunlar benim subjektif görüşlerim.
Ee, bugün böyle konuştum diye bir sene sonra aynı şekilde hevesle konuşmuyor olabilirim. Onun da garantisini vermiyorum.
Evet.
Çünkü ya bu, bu tarz zevkler evet çok değişebiliyor.
Değişebiliyor. Hı hı.
Asla yapmam dediğim şeyleri yapmaya başladım yaşım ilerledikçe. <laughs> Morla ilgili de en iyi kararı yine sizin vermeniz lazım.
Doruk'un morun zor ve nadir bir renk olması ile ilgili söylediklerine ek olarak ben de saatin yüz adet ile limitli olduğunu hatırlatayım. <laughs> Böylece biraz da bu moru desteklemiş olalım diyorum. Peki.
Demek ki geleneksel yöntemlerle üretmişler onlar da moru.
Belki de olabilir. Nasıl yaptıklarını bilmiyorum. Geldik mesh bileziğe. Bu mesh bir Milanez mi?
Orada bir böyle tam sınırları belli olmayan bir ayrım var. Tabii buradaki asıl hikaye özellikle dalgıç saatlerinde mesh, yani örgü bileziğin kullanılması. Dolayısıyla bu saatteki mesh aslında eskilerin o dalgıç saati standartlarına atıfta bulunan rastgele seçilmiş bir tasarım değil, bilinçli bir seçim.
Hı hı.
Fakat bir detay var. Şimdi saatin mesh bileziğini beğendim.
Hı hı.
Ee, biliyorsun benim e, bilezikle ilgili kriterlerim çok <laughs> şey böyle artık <laughs> yani e, karşılanamaz derecede yüksek.
Bilmez olur muyuz? Hepimiz biliyoruz. Bilmeyen yok bence. Evet.
Görece kolay bileğime takabiliyorum.
Hı hı.
E, hatta şurada gözünüzün önünde takmaya çalışacağım. Bileziğin artık kısmını oradaki delikten geçirmekte birazcık zorlanıyorum. E, dolayısıyla bir şey kadar işte şu anda başardım takmayı ama
Evet, bu ben de inceledim. Ee, biraz ilginç bir kitleme sistemi var bir mesh bilezik için.
şimdi şu anda başardım. Bu arada hızlı taktım.
Hı hı.
Normalde bir işte deri kayışı, kauçuk kayışı takmam yani bir saniye sürerken bunda birazcık bir zorlanma var.
Evet.
Herhalde alıştıktan sonra e, onu atlatacağımı düşünüyorum. E, bileziğin artık kısmının içinde oluklar var. Ve buradaki kilitleme mekanizmasını da tam o oluğa denk getirmeniz gerekiyor. Dolayısıyla her oluk arasında işte birkaç milimetrelik bir mesafe var.
Hı hı.
Yani sonsuz ayarda bir bilezik değil. E, aksine belli aralıklarla tıpkı bir kayışlı saatte olduğu gibi oradaki işte pimi deliklere geçirmeniz gibi bileğinizi ayarladığınız bir mesh bilezik. E, hassas ayar gibi bir durumdan bahsedemeyeceğim fakat bileziğin bu bileği kavrayan, işte sarmalayan yapısı sayesinde tıpkı bir kayışlı saatte olduğu gibi bileğinize bir yapışma ve oradaki konfor hissini maksimumda yaşayabiliyorsunuz. Dolayısıyla hassas ayarın olmaması beni rahatsız etmedi.
Ee, ben bu arada bir şey sormak istiyorum.
Hı.
Bileziğin kilit sistemiyle alakalı. Şimdi zaten takarken gördüm. Ben de, e, videoyu çekmeden önce denemiştim.
Hı hı.
Saati aldığımda. Bu si-, e, bileziğin üzerinde bir dalgıç uzatma parçası yok.
Yok.
E, bunu peki bu ayarlı, bu daha doğrusu ayar sistemini bir dalgıç uzatma parçası olarak da kullanabilir miyiz?
E, kullanabiliriz tabii ki çünkü biliyorsun metal bileziklerde bileğine göre ayarlandıktan sonra açık ve kapalı iki pozisyonu var.
Evet.
Ara pozisyonu yok.
Doğru. Hı hı.
Fakat burada ben şimdi sana hemen göstereyim. Birazcık gevşetip mesela şu şekilde yaptığımda şu anda işte şuradaki boşluktan rahatça bir dalış kıyafetinin üzerine de takabilirim.
Hı hı.
Yani bu saatle <laughs> dalış için kullanan yok artık bu saatleri ama en azından orada bir kayışlı saate sahip olmanın konfor avantajını da metal bileziğe aktarabilmişler.
Evet. Hı hı. O zaman en azından senin hep bahsettiğin yaz kış bilek farkı vardır ya, onu da orada da kullanabiliriz bunu.
Evet, bak en önemlisi bu. En önemlisi bu. Yani kesinlikle sene içinde hatta gün içinde bileğimizde işte daralmalar, genişlemeler oluyor.
Hı hı.
Bazen terliyoruz, ne bileyim nemli bir havada fazla geziyoruz. Bir genişletmek, biraz daha rahatlaştırmak istiyoruz.
Doğru.
Bu anlamda sonsuz bir e, ayar seçeneği sunuyor.
Süper.
Bileziğin tasarımından dolayı taper, yani işte boynuzlardan uca doğru gelen bir daralma yok.
O klipsle mümkün değildi zaten.
Evet ama işte yirmi milimden başlıyor, yirmi milimde bitiyor. Bir konforsuzluk hissetmedim.
Hı hı.
Fakat Vulcain'de son yıllarda gördüğüm en özgün ve bence çok çok güzel görünen bir bilezik tasarımı var.
Hı hı.
İri baklalı ve gerçekten markanın karakteriyle çok uyumlu. Daha da güzeli başka hiçbir markada görmediğim bir tasarım var.
Değil mi? Uzun zamandır, e, özgün bir bilezik tasarımı görmemiştik.
Kesinlikle. Oldukça uzun ve dümdüz fırçalanmış yüzeylere sahip baklalar hem o formda bir bakladan beklemeyeceğim konfor seviyesinde, yani hem çok rahat hem de bence harika gözüküyor.
Hı hı.
Çok da özgün gözüküyor. Hassas ayar da var klipsinde. Ayarlaması da son derece kolay. Ben bir Vulcain alsam hangi model aldığımdan bağımsız olarak kesinlikle o bileziği alırım.
Hı hı.
Yani daha doğrusu o bilezik, bak evet evet o bilezik benim bir Vulcain alma sebebimdir.
Önce bileziği alıp <chuckles>
Onu da itiraf edeyim.
Harika. Hı hı.
Sonrasında işte mesh de alırım, ne bileyim NATO takarım, kauçuk takarım, fark etmez. Ama o bilezik bence başlı başına ya Vulcain gibi bir markanın imzası olabilecek nitelikte bir tasarıma, kaliteye, işte tokluk hissine, sağlamlığa sahip. Bu anlamda <laughs> yani bilezik kolay kolay övmem.
Hı hı.
Bak Vulcain e, bu konuda beni şaşırttı.
Ben hafta sonu A B T'ye uğradım. A B T'de uğradığımda da birkaç tane, e, saat sever dostumuzla tanışma fırsatım oldu. Genelde hepsinin bana söylediği Doruk Bey heyecanlı kameranın öteki tarafını çok güzel yansıtıyor diye.
Sağ olsunlar.
İşte herhalde bahsettikleri şey bu olsa gerek. İnsan bir bilezik hakkında daha ne kadar hevesli konuşabilir.
Ya bak lütfen yani e, bir bilezik diyoruz. Hani böyle bir, bir çırpıda ağzımızdan çıkıveriyor.
Evet. Hı hı.
Gerçekten incelediğimiz yüzlerce markanın binlerce modeli arasında ya evet bu bilezik layıkıyla olmuş, yüz üzerinden yüz puan veriyorum dediğin kaç tane var? Yoktur bile.
Yani var ama çok yüksek fiyatlı markalar da var.
Çok nadir. Veya evet çok yüksek fiyatlar.
Evet.
Ha, ben burada evet e, kusursuz bir tasarım, işte bütün kriterleri sağlıyor demiyorum.
Yani mutlaka.
Bence bulunduğu kategoride o fiyata göre muazzam bir bilezik olmuş. Sadece o bilezik sebebiyle bile markanın diğer modelleri değerlendirilmeli.
Şimdi çok spesifik bir model var karşımızda. Kadran rengi mor, yüz adet ile limitli. Dolayısıyla ben bu saatin nesini değiştirdim demeyeceğim. Çünkü zaten farklı bilezik olduğundan bahsettik. İşte standart boynuz yapısı nedeniyle farklı kayışları daha sonra takmak mümkün. Mor dışında, e, farklı kadran seçenekleri de var. E, o halde sormak istediğim soru şu. E, bu saati bu haliyle, bu konfigürasyonda kime tavsiye ederdin?
Ununu elemiş, eleğini asmış saat meraklılarına diyeceğim. Çok klişe olacak ama burada bence şöyle bir detay var.
Hı hı.
Şimdi her geçen gün işte paramızın değeri diyoruz. <laughs> Kaybolan, yiten değerler diyoruz.
Evet. Doğru, maalesef.
Bunlar göz ardı edemediğimiz durumlar.
Hı hı.
Dolayısıyla verdiğimiz her bir kuruş, artık kuruş kullanmasak da bizim için çok kıymetli. Dolayısıyla verdiğim para karşılığında maksimum faydayı sağlamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Bu Vulcain'in bu Skindiver gibi bir modelini bileğime taktığımda verdiğim para karşılığında olabildiğince yüksek bir performansla karşılaşıyorum. Hem hissiyatta hem de senin anlattığın teknik özelliklere baktığımda.
Katılıyorum. Hı hı. Malzemede de.
Ee, şimdi çok daha yüksek liste fiyatlarıyla satılan ama benim bileğime taktığımda benzer hisler yaratan saatler var.
Hı hı.
Zaten yani böyle olağanüstü farklardan bahsetmiyoruz. Bugün e, liste fiyatının sonuna iki tane sıfır eklediğinizde de aşağı yukarı zaten aynı detaylarla karşılaşıyorsunuz ama kadranda Vulcain yazmıyor, X yazıyor, Y yazıyor.
Evet.
Fakat bu kadran, yani markacılık tam olarak adı bu.
Hı hı.
E, yapmayı bir kenara bırakırsak artık fiyat fayda oranında zirvelere e, oynayan marka modeller bizim daha çok ilgimizi çekmeye başladı. Çünkü paramız <laughs> her zamankinden daha kıymetli. Bizim gözümüzde daha kıymetli.
Evet.
Bu anlamda kime tavsiye ederim? Birincisi bu saat merakına gönül vermiş ama kısıtlı bütçeyle e, hareket eden özellikle genç arkadaşlarımıza.
Hı hı. Evet.
Çünkü saate baktığımda yani ben lafı birazcık dallandırıp budaklandıracağım. Şundan endişe etmiştim bu akıllı saatler işte piyasayı domine etmeye başladığında. Ya dedim genç arkadaşlar acaba sadece bunlara mı ilgi gösterecekler?
Evet.
Hiç düşündüğüm gibi olmadı.
Ben de kesinlikle çok şaşırdım sonuçlara.
Bugün yani e, işte lise, üniversite çağlarında veya biraz daha büyük işte kendi parasını yeni yeni kazanmaya başlayan genç arkadaşlarımız müthiş bir şekilde mekanik saat meraklısı olmaya başladı.
Hı hı.
İşte sana da ulaşıyorlar, bana da ulaşıyorlar.
Evet.
E, bu anlamda açıkçası e, mekanik saat merakının devamlılığı ile ilgili e, bir umut var içimde. Bu saate baktığımda da yani ne istenilebilir başka? Uygun fiyat, yüksek kalite, canlı ve çarpıcı detaylar.
Evet.
Bunu ister kadran rengiyle yaparsınız, ister tasarımsal bir takım değişikliklerle yaparsınız.
Hı hı. Nostaljik bir tasarım.
Evet, nostaljik tasarımın olabildiğince özüne sadık kalınarak güncellenmiş bir versiyonu.
Hikayesi olan bir marka.
Kesinlikle. Dolayısıyla yani bunu böyle işte gençtir, yaşlıdır diye de ayırmıyorum da belli bir bütçeyle, bütçe dahilinde hareket eden dalış saati meraklısı bence her saat sever bu saatin en azından bir bileğinde takmalı veya detaylı bir şekilde işte alım kararını gözden geçirmeli.
Evet.
Özellikle çünkü işte videonun kalanında bahsettiğim detaylar fiyat kategorisinde bu saati çok çok başarılı bir noktaya taşıyor.
O zaman özellikle, e, retro tasarıma sahip, hikayesi olan bir markanın fiyat performans açısından oldukça üst seviye bir puan sunan ürününü denemek üzere herkesi A B T Saat'e bekliyoruz diyebiliriz.
Orada da e, muhtemelen biz de denk geliriz e, saat sever <laughs> arkadaşlar.
Evet, evet. Ben, ben her gittiğimde mutlaka birileri denk geliyorum.
İkimizin de evine yakın olduğu için e, sık vuruyoruz biz de oraya.
Doğru, doğru. Hı hı.
Benim için de vakit geçirmesi hoş bir ortam. Zaten sadece saatler için değil, sohbet açısından da oldukça güzel zaman geçiriyorum.
Doğru. Doruk, çok teşekkür ediyoruz. Yine heyecanını kameranın arkasına yansıttığını düşünüyorum.
Ben teşekkür ederim.
Umarım kamera arkasında bizi izleyen arkadaşlarımız da böyle düşünüyordur.
Yani umarım e, faydalı olabilmişizdir.
Hı hı.
E, Turan Bey'e naçizane bir tavsiyem var. Vitrinin altından üstüne alsın. Bence Vulcain'i orada birazcık hak etmediği bir noktada duruyor.
Değil mi?
E, cephesi de çok uzun olmadığı için tabii <laughs> idareli kullanması gerekiyor.
Evet. Doğru.
E, ama en azından yani Vulcain'in bilezik kalitesini bir tecrübe etmeniz lazım. Bu konuda lütfen e, söylediklerimi yabana atmayın.
Doruk bilezik hakkında bir şey söylüyorsa <laughs> asla yabana atmayın zaten. Peki.
Umarım e, zevklerine de hitap eder söylediklerim.
Umarım. Çok teşekkür ediyoruz. İyi hafta sonları herkese.
Hoşça kalın.